Acil teslimat başlıyor.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, yine kargocu olduk ama bu oyunda nasıl bir şey var biliyor musun? Bak şimdi yolda direksiyonumuz bozuluyor ve biz teslimatı uçarak yapıyoruz.
Aa. <gasps> Eyvah.
Hatırlıyor musun? Bir uçak oyunu vardı. Böyle böyle uçağa gönderiyorduk ve para kazanıyorduk. Dostum reklam nereden çıktı bir anda oradan?
Evet.
<laughs> Ve ağaca çarptı ya, bir yerlere çarptığımız zaman ekstra para kazanıyoruz.
Çok iyi ama gidiyoruz.
Şu an gelebildiğimiz metre bu.
Evet.
Güzel güzel, ekstra paralar kazanıyoruz dostum.
altmış sekiz metre.
Şimdi bu parayı harcayacağız mesela. Motoru güçlendireceğiz. Yakıt alacağız. Ekstra gelen parayı arttıracağız. Ben bir kere de motoru daha güçlendiriyorum. Şimdi daha uzağa uçacağız. Bak.
Gidiyoruz. Koyun var.
Hop güzel.
Hayır.
Uçarken mesela bırakıyorum. Tekrardan çalıştıracağım birazdan. Ne oldu? Aa, fazla uçtum bu sefer.
Çarpmamamız lazım diyerek gidiyoruz.
Bir şey söyleyeyim. Bu sefer inanılmaz fazla uçtum ve yüz kırk altı, yedi, sekiz, dokuz, sekiz metre. yüz kırk sekiz metre kadar gittik canlar. Güzel.
Çok iyi. Anahtara doğru gidiyoruz.
Arabayı, arabayı falan da değiştirebiliyorsak sıra... Yükseltemedim mi sanki bir yere?
Aynen. Hayır.
Güzel dostum, uçacağım. Şimdi uçacağım. Hop. Bunda daha az gideceğiz gibi hissettim sanki. Diğerinde yüz kırk sekiz falan yapmıştım. Ve takla attığım zaman her bir yuvarlanmada taklada ekstra para kazanıyoruz ama bunda daha fazla para kazandık biliyor musun?
Çarpa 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 çarpa. Evet, çünkü çok daha fazla çarptık.
Çünkü şu çarpı ikiler falan çok geldi.
Evet. Çok daha fazla çarptık.
Güzel dostum, güzel. sekiz metre daha az gittik ama güzel para kazandık.
Çarpacak ağaçlar bulmamız lazım bizim.
Şimdi bunu beş yüz, bunu üç yüz, bunu yedi yüz. Bir beş yüz daha var mı? Güzel. Güzel dostum.
Bir daha vardı.
Şimdi hayır, orada reklam izlememi istiyor. Bak şimdi buraya gidiyoruz ya, direkt uçacağım böyle. Şurayı bir geçersem var ya. Hayır. Ağaca oh!
Ay.
<laughs> Eve de çarpar.
Ay.
Bu engeli aşsaydım bence çok daha güzel para kazanacaktım.
Ay.
Şu an çok kazandığımı düşünmüyorum.
Evet, yani ne geldi?
Yani şu an bin parayı geçemem herhalde.
Yuvarlanmadan yüz geldi.
Yani yüz doksan metre gittik ama çok para geleceğini düşünmüyorum. Kaç para geldi? iki bin mi?
iki bin iyi geldi.
Güzel para gelmiş.
Güzel geldi.
Güzel gelmiş.
E anahtarı aldık ama işimize yaramadı mı bu?
Şu anahtarı alamadık sanırım. Bir sonraki seferde alacağız.
Koyun.
Hop. Bak şurada bir takla atarken aynen bunu istiyordum.
Uçuyoruz.
Eve mi çarptık?
Hoppa. Evdeyiz. Hop. üç yüz de oradan geldi.
Şu diğer eve kadar bir gidebilsek aslında var ya, çok güzel para.
Geri takla. Düş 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 düş.
Kay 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 iki yüz metreye de geçtik. Çok güzel. Artı bir yüz daha geldi dostum.
Evet.
iki yüz metreye de geçtik. Sanırım anahtarı geçtik artık. Arabayı değiştirebiliyorsak arabayı da değiştireceğim canlar.
Bakalım.
Güzel. Şu an kaç geldik? üç bin iki yüz. Ödül oyunu.
Ödül oyunu. Acaba ne ödül oyunu?
Bu güzel. Arabayı değiştirebiliyor musun? Aracın kilidini aç diyor.
Ne gelecek?
İtfaiye! Kargoculuktan itfaiyeye gidiyoruz. Acil itfaiye.
İtfaiyeci olduk.
Yine güçlendirmelerimi dengeli yapacağım canlar. Bak motoru tekrardan güçlendirdim. İtfaiye aracıyla uçuyorum. Dostum sen bir yavaş gibisin ama. Sen bir yavaş gibisin ama.
Uçabileceğiz mi? Emin misin?
Bu sanki biraz yavaş gibi geldi ya.
Uuu, evet, evet ama daha mı çok takla attı, yuvarlandı acaba?
Bak ben bunu beğenmedim. Bu da güzel gitti. Para olarak daha mı fazla verecek bilmiyorum ama ben bunu beğenmedim mesela, biliyor musun?
Kalt.
Diğer araba daha iyi gibiydi. Kaç para gelecek? bin para geldi.
Kalt.
Acaba bunu güçlendirsem gelir mi? Ya aracı mı değiştirsek acaba, emin değilim canlar ya. Ben bu aracı daha çok sevmiştim. Biz kargocu olalım bence. Şu an güçlendirmeleri yap dostum.
Tamam, biz kargoyu çok sevdik.
Yani kargocu aracı daha güzel uçuyor diye düşünüyorum. Daha küçük bir araba gelirse bak mesela bu güzel gidiyor, tamam mı? Bak şurada bir sekecek. Sek dostum. <laughs> Bak metro olarak da çok ileri gidiyor.
Oo, evet.
Para olarak da daha iyi geliyor. En azından para kazanıp diğerine geçebiliriz.
Evet. Hadi bir ağaca daha çarp, bir ağaca daha çarp.
Aynı geldi. Aşağı yukarı bir iki metre fazla gittik ama para yine az gelecek bence canlar. Çünkü çok takla atamadı. Bak iki bin geldi. üç bin getirmiştik mesela.
Çok daha fazla takla atması lazım.
Şu an arttıracağım parayı arttırdım. Acaba şurada biraz sonra mı hızımı arttırsam? Mesela şu an nitroyu açabiliyorum. Açmıyorum.
Yo.
Tam şu anda açtım. Bir şey fark etmiyor. Bence daha kötü oldu.
<laughs>
Başlangıçta atma, açmak daha avantajlı. Sadece fazla takla attım dostum.
Daha çok yaptık ama. Daha iyi değil mi?
Hayır, yüz kırk metre geldi. Diğerinde iki yüz metre geliyordu. Bence canlar para olarak iki bin üç yüz geldi mesela.
Tamam ama daha çok takla attık.
üç bin getirmiştik bak.
Olabilir, olabilir. Önümüzdeki maçlara bakmamız lazım.
Şu aracımızı da keşke değiştirebilsek canlar. Daha küçük bir araba çıkarsa daha da uçarız diye düşünüyorum. Bu güzel uçtu. Bu güzel uçtu.
Evet, bu iyi uçtu.
Bir takla at şurada. Diğer tarafa ama ya. Bu taraf öyle diğer tarafa değil dostum.
<laughs> Sen diğer taraf dedin, o da bir oraya attı, bir buraya attı.
Yani yani yani.
Bak düşecek, düşecek, gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Kaya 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 kaya. Canlar üç bin, üç bini falan görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ya. iki yüz yirmi metre geçmiş. üç bin para da ver yani bir zahmet. iki bin yedi yüz ver.
Vermedi. üç bin para vermedi.
dört yüz metre gittiğimiz zaman arabayı değiştirebiliyormuşuz.
Ama neden?
Şu an dört yüz metreye de bence gideriz canlar. Sadece böyle bir kere bir şey yapsak, tamam mı? Böyle güzel bir yerde takla atsak.
Uhu.
Fena değil bak, bu güzel oldu. Bir daha sek. Karşıdaki evlere gidersek çok güzel para gelecek.
Uhu.
Bir daha.
Gidemedik ya.
Hayır ya, o evlere geldiğiniz zaman onları yıkınca çok güzel para geliyor.
Ağaca da geldik. Bak ağaca güzel geldik bence.
üç bin. Güzel güzel. üç bin parayı kabul edebiliriz bence. üç bin para güzel para. Şimdi dört yüz.
Gidiyoruz.
Amacımız bu videoda dört yüz olsun canlar. Beğenirseniz, güzel beğeni atarsanız devamı gelir ama burada iyi sekecek. Bak of.
Çok iyi uçtu. Çok iyi uçtu.
Bir daha. Bir daha.
Çok iyi uçtu.
Çin Seddi'ne mi geldik? Bana böyle geliyor. <laughs> dört yüz metreyi göremesek de güzel para gelecek.
Evet, çok iyi uçtu. Oho.
beş bin falan gelir bence.
Ama çok güzel uçtu.
Güzel uçtu. Bak dört yüz metreyi görünce iki bin üç yüz para mı?
Çok güzel uçtu.
Ne alaka?
beş bin mi dedin sen?
Niye böyle az para geldi? Demek ki gittiğimiz yerle paranın bir alakası yok.
Metresi önemli değil, çarpmanla önemli.
Demek ki bir yerlere çarpmayla para geliyor canlar.
İşte öyle uçuyoruz falan diye hiç yapma yani.
Aa, o zaman bence şöyle yapalım bak.
Ne kadar çok çarparsak o kadar çok iyi.
Güzel bak, bu güzel. Ağaca çarp. Ağaç getirmiyor. Ağaç otuz getiriyor ya.
Yuvarlanma yüz getiriyor. Geri tak, takla üç yüz getiriyor.
Geri tek üç yüz getiriyor. Bence şu an çok az para gelecek. Çünkü bir yerlere çarpamadık.
Ben bu oyunu anlamadım ya. dört bin para geldi şimdi de. Ben bu oyunu anlamadım. Amaç ne dostum, amaç ne?
Ama çok takla atmak.
Amaç çok takla atmaksa o zaman şöyle yapayım bak, tam ucundaysa.
Atın beni taklalara.
O zaman mesela şu nitroyu kullanmayayım. Nitroyu ileride kullanayım dostum. Burayı geçer her türlü.
Evet, atladın, atladın. Şimdi uçarken bir nitro. Uç, uçamadın.
Ben bu oyunu anlamamışım.
E, evet.
Ben bu oyunu anlamamışım mesela canlar.
Taktiklerin hiç güzel değil.
Taktiklerimiz bence de hiç tutmadı.
Tutmuyor. Birebir e, kötü gidiyor.
Burada kesinlikle uçacağız bak. Burayı anladım. Burada uçacağız. Çünkü uçunca çok güzel uçtu ama bu sefer. Ama bir yere çarpıp takla atmadığı için şu an güzel takla atıyor mesela.
Bak.
Şu evlere bir gelse ya.
Taklalar.
Şu evler güzel para getirecek ama.
İşte o a, şeye değil de yere çarpsaydı.
Taşa değil de yere çarpsaydı çok güzel para gelecek. Yine üç bin para geldi. Biz güçlendirmeye devam edeceğiz canlar. Güçlendir.
üç bin üç bin bu ne ya?
Araç böyle gidip böyle şeyi geçmesi lazım. O duvar muvar var ya, her yeri geçmemiz lazım. Şu an güzel gitti bak, tamam mı?
Çok iyi uçtu.
Sektikten sonra ay sanki yavaşladı.
Sekiyor. Bir daha.
Sanki yavaşladı.
Bir daha.
Yavaşladı.
Hadi, hadi şuraya girebilirsin.
Şu eve bir çarpsa parla, ekstra para. Bunlar ekstra para veriyormuş ama az veriyormuş.
Oho. Kabaklar yirmi, ağaçlar otuz.
Yani böyle biz evlere falan çarpmamız lazım. Yine de dört bin beş yüz para geldi canlar. Parayı arttır, arttırdığımız için diye düşünüyorum sanırım.
İyi iyi, güzel güzel.
Şu an güzel şimdiye kadar. Nitro'yu da arttırdım. Böyle bir takla atıyor da böyle arka arkasına atıyor ya. O zaman çok güzel para geliyor bak. Şu bir yerde çarpacak, bir takla atacak, sonra çok güzel para gelecek. Çok güzel, çok güzel. Ağaca çarpma ama ya.
Gidiyor.
Şu duvara, duvara.
Hadi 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 hadi.
Eve, eve, eve çarp, eve çarp. Eve çarpsan daha iyiydi ya.
Hadi ya. Neyse.
Eve çarpma ama. Ya eve çarpsa daha güzeldi.
Neyse, güzel gitti.
Şu an kaç para geldi dostum?
Güzel gitti, güzel gitti.
Kaç para geldi?
Çok para gelsin.
dört bin yedi yüz, fena değil, fena değil.
Yani.
Güçlendirmelerimizi yapalım. Ha, güzel bak. Bayağı bir seviyelerini arttırdık ama benim böyle şey geçmemiz lazım. E, duvarı geçmemiz lazım.
Ay bak şey tepemizde kaldı.
Ne tepemizde kaldı?
Hep onun yüzünden sonra düştük işte.
Aa, hayır.
Ay, evler evler çap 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 çap.
Şu ağaçlara çarpma. O evlere çarp, evlere çarp. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam et. Şu arabaya çarp. Şu duvara çarp.
Duvara çarp. Yık o duvarı.
Duvara bir denk gelse var ya, duvara bir denk gelse canlar çok fazla para gelecek.
Yapabilirsin yani.
Oradan eminim ama duvara denk gelmedi.
Yapabilirdin ama. Ama çok iyi.
altı bin yedi yüz güzel para. altı bin yedi yüz güzel para.
Rekorumuzu kırdık.
Şu an güçlendir dostum. Motoru da güçlendirdim.
Güçlendirmelere de yetmiyor. Ekonomi kötü.
Her seferinde güçlendirmeler de daha fazla geliyor.
Evet işte.
Şu an var ya, güzel bir yere sekersem hop güzel. Şu evler güzel. Ay, eve denk gelmedi ama ya. Duvar duvara denk gel gelecek.
Hadi bari duvara denk gel. Hadi bari duvara denk gel. Hadi duvara denk gel.
Ay yine duvarın ucunda kaldı. Şaka mı yapıyorsun?
No no. dört bin.
dört bin şaka yapıyorsun dostum. Şimdi ben motoru güçlendireceğim son kez. Niye biliyor musun? Böyle o duvara gitmek istiyorum. Ya videoyu bitirmeden önce o duvarı vurmak istiyorum dostum.
Bak bu sefer güzel, güzel.
Geliyor.
Ağaca değil sakın.
Geliyor. Hadi. Traktör.
Bu sefer rahat vurur diye düşünüyorum.
Ağaç. Oo geçtik, duvara geçtik.
Duvara vurmadı ama duvara vurunca güzel para gelecekti diye düşünüyorum ben.
Vurmadı. Aynen gelmeyecek. Şu an para mara yok.
Bence şu az para gelecek canlar. Yüksek para gelmeyecek. Duvara vursaydı çok para.
Bakalım.
beş bin sekiz yüz ödül oyunu.
Ödül oyununa gelmişiz.
Güzel.
Çok iyi.
Aracımızı açamıyoruz. Açabiliyoruz. Ne gelecek ara? Aracımızı gördüğümüz çok güzel oldu canlar.
Ödül oyunu nasıl ya? Aa bu çok daha hızlı uçabilir.
Bence de çok daha hızlı uçabilir. Deneyeceğim bir tane. Son kez canlar taksiyle uçacağız ve beğenirseniz, güzel beğeni gelirse devamı çok hızlı gelecek. Bu bildiğin uçak gibi oldu biliyor musun?
Yine aynı yere düştü ya. Çok da bir şey fark etmedi sanki.
Öyle mi? Evlere denk geldi.
Evleri dağıttı.
Ev, iki ev. Güzel. Bayağı ev dağıttı ama.
Bu aynen bayağı ev dağıttık.
Ama aslında aracın büyük olması daha mı avantajlı?
Debeleniyor, debeleniyor, debeleniyor.
Daha mı avantajlı? Bir anlayamadım.
Hayır, hayır, hayır.
Küçük olması daha mı iyi diyorsun?
Bu çok daha iyi para getirecek diye düşünüyorum.
Bilmiyorum. Bakalım altı bin yedi yüzü geçecek mi canlar? Geç dostum bakalım. beş bin.
beş bin gördün ama güzel çarptı.
<laughs> Devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı unutmayın.
Ama güzel çarptı. <laughs>